Çok değerli dostlar, Ertuğrul köylüler, bizle beraber gelen heyet, hepinizi sevgiyle saygıyla. Bu bir bakış açısı meselesi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı yetkisi sınırı olmayan güzel bir müessese, medeniyet projesi. Kadim şehirlerin özellikleri şudur: köprüleri vardır, eski camileri vardır, mezarlıkları çok eskidir ve herkesin ortak bildiği mekanları, camileri vardır. Şimdi biz yerel yöneticiler olarak yolları yapıyoruz, kanalizasyonları yapıyoruz, okulların peyzajlarını yapıyoruz, ihtiyaçları karşılıyoruz. Ama bu dönemde en çok arada kalmış yerler bizim geçmişten bugüne birçok hizmet üretmiş ama bakıma artık bakım yapılmazsa yok olmaya yüz tutacak yerlerimiz. Biz bu noktada kesenin ağzını sonuna kadar ilçe belediye başkanlarımızla beraber açtık. Bu bizim işimiz değil, vakfın işi, bunu başka biri yapacak, yok dernek yapsın gibi bir bahanenin veya bir iş yapmama mazeretinin arkasına sığınmadan Balıkesir'de çok yerde inşaat yapıyoruz. Güzel işler yapıyoruz ama en çok önemsediğimiz işte böyle müdahale etmezsen geç kalacağın yerler var. Burayı hamdolsun bir paşamız, muhtarımız bize hatırlattı. Biz de başkanımla konuştuk. Rakam olarak bayağı yüksek çıkıyor. Nasıl yapalım? Başkanım üstlenelim, sırt sırta veririz yaparız dedik. Başladık, Allah'a hamdolsun. Ne kadar sürdü orayı inşaat?
Bir yıl başkanım.
Bir yıl, bir yıl içerisinde işte hamdolsun böyle sımsıkı güzel, artık 50 yıl, 100 yıl herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan hizmet edecek yer. Başçeşme Mezarlığı bizim için çok önemli. Neden? Biz eski bir şehiriz, kadim bir şehiriz. Kültürümüz, medeniyetimiz var diyeceğimiz yerler belli. Camilerimiz, mezarlıklarımız. Başçeşme mezarlığını hep beraber baştan sona yaptık, yakışır hale getirdik. Paşa Camimizi o şekilde etrafıyla beraber. Bunlar ağızdan çıkınca kolay geliyor ama etrafında mülkiyetler var. Hiç kimse o binayı vermek istemiyor. Rakamında biz 5 diyoruz, bana göre 35 diyor adam. Satın alalım diyoruz. 35'e tamam diyoruz. Ben vazgeçtim diyor. Ben burada hatıralarım var, vermek istemiyorum diyor. 7,5 yıl bir yerin mahkemesi sürüyor.
Yani şimdi Şeyh Lütfullah Camii'nin oradaki bina, bilmiyorum da Edip Bey başladı. Arkasındaki önündekini topladı. Bir tanesi kaldı. Bizi aramayan kalmadı. Ama bugün gördüğünde oranın sahibi ya ben millete amma zulüm etmişim der. Vicdanı olan öyle der. Yani bu işi uzattık uzattık. Ne güzel şehre çıktı. Allah nasip ederse şimdi Cumhurbaşkanımız da gelecek 8'inde. Ordu evinin o etrafındaki yerlere, orada sonradan yapılmış binalar var. Yıktığımız zaman Şeyh Lütfullah, Milli Kuvvetler, istasyon hepsi beraber böyle şey gibi ortaya çıkacak. O kadim şehrin, Balıkesir'in girişinde daha tarihi ne kadar önemli bir şehir olduğu, Karesi vilayetinin simgesi orada ortaya çıkacak. O değişiklikleri yapacağız. Bunlar hepsi bütçe, ısrar, önemseme meseleleri. Biz bunları önemsiyoruz. Şu anda Balıkesir merkezinde Dumlupınar Mahallesi dediğimiz, Aygören Mahallesi dediğimiz yerde Balıkesir'in en eski mahalleleri. Karaoğlan Mahallesi. Oradaki şimdi gördüm şeyi, bizim burada Anıtlar Kurulu heyetimiz de var. Onlarla istişareli 13 tane binayı restore ediyoruz. Allah nasip ederse birkaç yıl içerisinde çok binayı artık tekrar hayata geçirip ama dernekler ama farklı bir şekilde hayatın içerisine sokup o kadim şehrin geldiğinde insanlar şu eski Balıkesir'i bir görelim dediklerinde, yani şehir merkezini görelim dediklerinde Paşa Camii'ni, oradaki yeni çarşıyı, arkasındaki tarihi binaları görecek. Ertuğrul köyümüze yakışan bir camiyi tekrar hayata geçirdik. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Vesile olanlar, para harcayanlar, enerji, onay verenler. Bir de böyle bir şey var. Yapmak istiyorsun ama eskisine uygun yapsın diye bir heyet var. Onlar da sağ olsun Balıkesir'in önünü açtılar. Paşa Camii'ni yaparken işte hocam bizle beraberdi. Şimdi Ziya Tan bir taş döşemiş. Onun üstüne Sami Gökdeniz bir taş döşemiş. Onun üstüne Sabri Uğur bir taş döşemiş. Altında ne var kaldırmadan da şey diyemiyorlar, böyle yapın diyemiyorlar. Açıyoruz açıyoruz onay alıyoruz. Açıyoruz açıyoruz onay alıyoruz. Hamdolsun şehrimize yakışır bir halde hiç durmadan. Çünkü bu işlere başladıktan sonra da eğer kesintiye uğrarsa atıl kalıyor. Altındaki tarih neyi söyleyeceğini bilmiyorsun. Bu tarihi gördükçe onaylatıyorlar. Takılmadan uyumlu bir şekilde Orayı bitirdik. Şu anda şehrin çok farklı yerlerinde hanları, işte camileri, medreseleri, her yeri tamir ediyoruz. Balıkesir büyük bir il. Yani Bandırma nereye, Edremit, Ayvalık nereye, Dursun Bey, Sındırgı nereye? Ama hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Bugün ben burada Cuma namazını kılmayı planlamıştım ama bir mevlüt milletvekilimizin Ahmet Aygören abimiz var. Biz onu şahsında tanıyoruz zaten. Milletvekilimizin babası olması önemli değil. Balıkesir'de gazetecilik yapmış, Balıkesir'de hakemlik yapmış, Balıkesir'de bürokratlık yapmış. Çok değerli bir abimizi geçen sene bugün kaybettiydik. Onun seneyi devriyesi mevlüdü var. Ona yetişeceğim ben. Cuma namazını da orada kılmayı planlıyoruz. Hasan Başkanımıza, Anıtlar Kurulumuza, emeği geçen herkese, Generalimiz Ertuğrul Köy adı neydi?
Rafet Balkıran.
Rafet abi 3-4 kere takip etti. İzmir'den sürekli aradı bizi. Hamdolsun nasip oldu. Allah güzel ibadet etmeyi nasip etsin. Bizlere şevkimizi kırdırmasın. Güzel işleri yapmak hep gayretle oluyor, mücadeleyle oluyor. Allah'ın izniyle yapıyoruz. Bütçesi arkasına karar verince, siz iyi niyetli olunca parası da ödeniyor, iş de yapılıyor.